Türkiye fındık ihracatındaki hızını artırarak devam ettiriyor. Ee, yine lider ülke Almanya, peşinden İtalya geliyor. Ee, bu Polonya var, e, Hollanda var, Fransa var. Altıncı sıraya Çin gelmiş vaziyette. Ee, ama bizim bu ihracat yaptığımız ülkelerin e, sayısını artırmakla beraber aynı zamanda ihraç ettiğimiz ülkelerdeki fındık tüketimini artıracak ve fındık satışını hızlandıracak çözümleri bulmak lazım. Bu hızla devam ederse iki bin yirmi beş yılında fındık ticaretinden ve ihracatından belki de Cumhuriyet tarihinin en yüksek gelirini elde edeceğiz. Hele hele Eylül'den Eylül'e düşündüğümüzde, Eylül ayından bu yana kadar olan ihracata baktığımızda, yani e, Aralık sonu itibariyle yaklaşık yüz otuz beş bin ton iç fındık ihraç edilmiş ve e, ihracattan elde edilen gelir de bu ölçüde artmış vaziyette. E, yılın sonunda, yani bir Eylül'den bir Eylül'e hesaplandığında, sezonluk hesaplandığında yaklaşık üç yüz yirmi beş üç yüz otuz bin tonluk bir iç fındığın ihraç olacağını, bunun karşılığında da yaklaşık e, iki milyar sekiz yüz milyon dolar civarında bir gelir elde edileceğini düşünüyorum.